Gülce bak. Sana bir sürü kitap gelmiş. Bakalım mı kitaplarına?
Baka.
Tamam. Önce kurbağalarını topla anneciğim.
Tamam.
Kovaya koy. Peki bu yerdekiler? Unuttun mu?
Tamam.
Tamam, yardım etmemi ister misin? Bunu da al anneciğim. Elimde. Bitirdin mi?
Bitti.
Hadi gel şimdi kitaplarını.
Bitti.
Kitapların yanına koy kurbağalarını.
Bitti.
Kovanı kaldıralım mı?
Bitti.
Oraya koyabilirsin. Gel otur sandalyene anneciğim.
Bitti. İşi bitti.
Tamam ama makasla ben keseceğim. Sen otur anneciğim. Makas tehlikeli. Gülce otursun. Otur bebeğim sen. Masayı da düzeltelim. Şimdi. Oo! Biraz tehlikeli oldu. Tut bakalım poşeti. Sen tut. Tamam. Dik koyalım. Açalım. Açayım mı?
Aç.
Tamam. Çok güzel paketlenmiş. Biz bunları internetten Kitapsan'dan söyledik. Anneciğim şöyle koyayım. Gözüne gelebilir, korkuyorum biraz.
Aha.
Hı, tamam. Şimdi ver bakalım makası bana.
Tütü.
Evet.
Tütü. Kiss.
Onlar kimin? Bunun içinden çıkacak olan kitaplar kimin?
Tütü.
Benim de annem.
Tütü. Sik.
Elini çek.
Tütü. Tütü.
Evet, kestim, açıldı. İçini açıp baksana.
No.
Hadi bakalım. Aç içini anneciğim. Güzel otur. Tamam, içini açalım. Bir tane kitap çıkart bakalım. Yardım edeyim mi?
Yardım.
Tamam, gel böyle önümüze koyalım. Bakalım bu neymiş? Konuşan harfler ve ilk kelimeler. Böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Dil ve konuşma becerisi. Evet, bunu söylemiştik. Neden, niçin, nasıl? Evet, bunu da söyledik. Dünya, Gülce, ne var burada?
Duda.
Hangisi dünya? Evet, o küçük olanlar dünya. Bakacağız ona anneciğim. Başka bir tane daha kitap çıkaralım. Bak, hafıza gelişimi. Gülce dünya ilgi alanı olduğu için bak Gülce, dünyada neler var? Bu da dünya ile ilgili.
Duda. Duda.
Uydu nerede anneciğim?
No.
Bak, dünyanın etrafında bir uydu var.
Gördün mü? Çevirelim mi sayfalarını? Açalım. Bak, dünyada yaşayan canlılar var.
Duda.
Evet. Gülce, sana bir soru soracağım anneciğim. Bana bakar mısın? Gülce, suyu çok açarsak ne olur?
Duda.
Suyu çok açarsak dünya ne olur? Ne yapıyor öyle dünya? Dünya üzülüyor mu suyu çok açarsak?
Hı hı.
Anneciğim, su çok akarsa ne olur?
Duda.
Dünya üzülüyor. Diğer kitaplarına bakalım mı? Hadi sen.
Mo.
O ne?
Mo.
Evet, bu mor kitabında ne yazıyormuş üstünde? Bitkiler. Üstünde ne gördün? Bana da göster. Bir karınca. Karınca yaprağın üstünde durmuş bitkilerle beraber bize anlatmak istediği şeyler var. Koy annem onu da, onu da bunu buraya üstüne. Masanın üstüne koy annem kitabını. Başka çıkar. O ne?
Bebek. Bebek.
Bebek mi? Bakalım ne yapıyor bu bebek?
Oyu.
Uyuyor mu? En üstte ne var?
Oyu.
Hmm.
Bebek.
Gülce, göster bana o ne anneciğim?
Bebek.
Bebek. Başka bir kitap daha ver. Diğer hepsine bakalım anneciğim. Çıkar kitaplarını hadi. Poşetten Gülce, şuradaki poşetinden kitap çıkar. Aa, ne kadar güzel mevsimlerle ilgili bir kitap. O neymiş?
Sayu.
Sayı mı?
Sayu.
Peki bilemedim ama hiç öyle bir şey yapmamıştık. Aa, Duygusal Zeka Kulübü. Hmm, bu ne? Gülce, su tasarrufu, işte bu senin konun. Bak Gülce, görüyor musun? Dişlerini fırçalarken muslukta çiçekleri suluyor. O ne anne?
Ayu.
Neresi orası?
Ba.
Kim gitmiş parka?
Abi.
Aa, hepsi parka gitmiş bütün çocukların.
Aba.
Diğer sayfayı aç annem, ne yapıyorlar bakalım.
Oyu.
Gülce perdeleri kapatmış mı?
Kedi.
Gece, evet gece olmuş. Peki perdeleri kapatmış mı?
Kapato.
Kim kapatacak perde?
Anne. Fişt.
Evet, ben bizim perdeleri fışt fışt yapıyorum, kapatıyorum. Bu çocuk henüz perdelerini kapatmamış. Uyumadan önce perdeleri kapatması gerekiyor.
De de de. De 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 yok.
Ay dede yok mu?
Hı.
Nereye?
Balık.
Uçan bir balık. Peki bu ne Gülce? Bu ne? Arı mı bu?
Hı.
Gülce, foka daha çok benziyor.
Hmm, o neymiş?
Kebat.
Tamam, bunu, bunu ben biraz sonra açayım. Eş anlamlı kelimeler. Bunu biraz yüksek dozda söylemişiz. <laughs> Gulliver'in gezileri. O bakayım, bu ne kartı? Atasözleri kart. Bunları Gülce'yle sonra bakacağız. Bu ne kart anne? Deyimler. Evet, Gülce'ye bu kartları aldım. Çünkü çok uygundu fiyatı. Gülce içinde daha bir sürü varmış. Bunları bir tık üst söylemişiz. Çünkü görselleri yoktu.
Da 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 da.
Ama bunları Gülce'ye bir süre okuyabilirim. Küçük Kara Balık, Kaçırılan Çocuk, Siyah İnci. Bunları şu andaki dördüncü sınıfa giden öğrencilerimin işine yarayacağını fark ettim. Çünkü biraz ihtiyacımız var bunlara. En sevdiğim yazar Ömer Seyfettin. Pembe İncirlik Aslan Hikayesi'ne bayılırım. seksen günde Devre Alem. Aa Gülce bak. Gülce bunları bir yere yapıştıralım mı?
Yedi.
Eşyalar. Gülce'de bu manyetiklerin e, hayvanları var. Suda yaşayan hayvanlar var. Be- yiyecekler var. Yırtıcı hayvanlar var. Bir de manyetik eşyaları aldım. Çünkü kategorileme çalışacağım. Gülce kitaplarını beğendin mi?
Bedim.
Kim aldı annem onları sana?
Anne.
Peki kitaplarını nereye yerleştireceğiz Gülce? Yatağına mı? Yoksa bana bakar mısın? Gülce, yatağa koyamayız kitaplarını. Kitap dolabına koyacağız buraya, tamam mı? Bir tanesini götürsene, koy yerine. Hadi bakalım bunu koy. Kitaplığına koy anneciğim. Nereye seç seçeceksin bakalım bir. Sandalyeye mi koyacaksın? Oradan istediğin bir şey alabilirsin. Nereye yazı yazalım? Kitaplarına mı? Gülce bunları açmak istiyorsan biraz bekleyeceğiz.
Aç.
Onları bu şu kutun var ya, şu kutunun içine koyacağız, sonra bakacağız, tamam mı? Karalama, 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 karalamak yok. Hepsini kaldıralım, toplayalım.
No.
Gülce bana teşekkür eder misin anneciğim?
Ku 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 ku.
Tam hepsini kaldırmayacağız zaten. Bazılarını okuyacağız. Anlaştık mı? Okuyayım mı?
Dede. Dede.
Tamam annem, açacağım. Öpücük at bir tane, kapatalım artık. Göremedim. Bay bay.
Baba.